Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us haritası yapmıştım arkadaşlar. Onunla oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Böyle bir harita. Bunu %100 Among Us'taki haritaya baka baka yaptım arkadaşlar. Lafı uzatmadan başlayayım arkadaşlar. Niye Dynamike seçtiğimi oynarken anlayacaksınız.
Who wants some TNT?
Dynamike burada çok duvar olduğu için zıplama da çok işime yarayacak arkadaşlar. Aşağı zıplamışım ama neyse. Gel Frank. Gördünüz mü arkadaşlar? Dynamike burada çok iş yapıyor. Neyse şunu dondurma. Mis. Şuna bir ulti atayım. Hey, kendi kutumu almayı unutmuşum. Sen kimin kutusunu alıyorsun ha? Selamun aleyküm. Dur, yanlış yer. Selam. Lan zıplayamıyorum. Niye zıplamıyor lan şimdi? Neyse tamam, şuraya zıplarız daha iyi. Selam. <laughs> Fake atmayı sevdik bota. Hadi seni dondurarak GG yapayım. Dondurmama gerek kalmadı. Evet arkadaşlar. Böyle bir haritayı da siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir de oyuncu haritaları diye bir etkinlik geldi arkadaşlar, biliyorsunuzdur. 11 dakika sonra yenilenecek. O zamana kadar bir tur atak bence. Sizce? Bence de atak. Ben 8 bit alacağım ilk tur. Güzel haritalar var arkadaşlar. Çok nasıl? Ortada doğdum lan. Bir anda oyun çok fazla. Bu sefer geride doğdum. Herkes rastgele doğuyor galiba. Lan? Zıplaya zıpla sana. <laughs> Bu ne lan? Zıpladım, beni nereye attı ya oyun?
Taretim nerede kaldı benim? Heh, burada şimdi. Lan bizimki niye ışınlanmadı? Oha, bu ne lan? Bu harita mı? Öldür öldür bitmiyor lan. Nereye ışınlandığımı da görsem. Bir anda atıyor, göremiyor. Lan herkes bir ayı bir şey atıyor yani. Şu Nita'yı kesersem iyi yük gelecek. Aa! Kes şunu, kes şu bibiyi. Tamam, kestim seni. Ben şuraya bir taret atayım, yoksa olmayacak bu işler. Kaç kaç. Atlama, atlama. Tam oraya gelseydim var ya, ne gülerdim. Nita'nın peşinden oynuyor. Aga be. Lan. Oynanmıyor yemin ediyorum, o kadar küçük ki. Vur şuna. Helal, ben gelene engelliyorum. Allah. Harita çok dağınık, hiçbir şey anlamıyorum. İnsan oynayın. Evet arkadaşlar, ben bu haritayı gerçekten beğenmedim. Çok karışıktı. Gerçekten beğenmedim. Yoksa çoğu haritayı beğenirim de bu harita da çok karışıktı. Bir şöyle. Aşağıdan gidelim. Harita bu yine iyi. Herkes ama bol bol ışınlayıcı koymayı ne kadar seviyormuş, onu keşfettik ya vallahi ya. Işınlayıcısız hayat olmuyor bunlar için. Vallahi ışınlayıcısız hayat. Ben bile kendi haritamda bu kadar ışınlayıcı koymuyorum. Bak bir tane, bir tane. Belki bir tane haritamda 4 tane koymuşumdur da. O harita da şey diye koymuştum. Ya vallahi gıcık oldum ya. Rastgele. Aa, alamadım ya. Aa, böyle zıplayalım. Bibiyle zıpladık ya. Yemin ediyorum bibiyle zıpladık.
Yemin ediyorum Bibi ile zıpladık. Taretim var mı? Allahu Ekber. Taretle... Aa! Yine uçtum. Ben ama bir kere uçmak istemiştim. Oraya bir gönderici atayım. Bak oradan herkes geldiği için kesinlikle koydum. Kesinlikle onlar az önceki öldürsün diye değil. Ben ne diyeyim ya? Sıkıntı yok, hala kazanıyoruz. Gem City. İyi haritaydı. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Bir şey de çıkmadı. Çıksa şaşardım zaten. Neyse arkadaşlar, kaç dakika, 6 dakika sonra yenileniyormuş. O zaman ne yapıyoruz? Krov alıyoruz. Bir turluk. Acaba 6 dakika sonra bitecek mi etkinlik, yoksa başka bir harita etkinliğine mi geçecek? Neyse, ultim dolmuş. Yok, gelen yok. Lan. Fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar ama 8 bitin yıldız gücü değişmiş. Orada bana mermi değiyor sandım. O yüzden kalkan attım arkadaşlar. Zaten yeniyoruz. Lan. Zombi parka. Güzel haritaydı. Herkes bir bir giriyor. Ben de bir bir gireyim. O zaman bir tur.
Tough as nails, hard as a rock. Cool it.
Aynen öldük.
Bye bye.
Genelde
Mr. Bat wants to play.
keşke şu hızlandıran yıldız gücü olsaydı. Ama 5 seviye yani. Olmaması normal. Ama harita iyi yine ya.
Hey,
Bir kişi öldürüyorum, ölüyorum. Ne kadar kolay taktik. Öl, öldür. Galiba artık öldüremiyoruz.
Tough as nails, hard as a rock.
Artık burada Bibi gitmiyor, onu öğrendik. Bibi gitmiyor. Sahte Gürke. Ben gerçeğini daha çok sevmiştim. İşte. Bir mermim gitmedi yemin ediyorum. Aa, kestim lan. Bibi'nin sakızını şeye hedeflediğim halde öldü lan. Boş ver. Nita'ya hedeflemiştim. Gale öldü. Ne kadar sabrım değil mi? Nita'ya hedeflenirken nasıl? Neyse. Bunu kaybettik.
Somebody order a knuckle sandwich?
İyi harita yine de.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bari son maçı da şeyle bitirelim arkadaşlar. Mortis. Burada bakalım Mortis'e kaç İddiaları alalım.
I bring you the gift of darkness.
Şimdiden yorumlara yazınız. Bakalım kaç kişi keseceğiz. Ya hak. 2. 3.
Mortis the Magnificent. Slice and dice.
3 kişi öldürmüş. Hala 3. Aa.
I'm mortified.
Abi ya, nasıl gördün? 4. Ya ben çektim ölür müyüm ya? Evet, ölürdüm aslında da. Uğraşmayalım. 5. Artık kaçmalıyım. 5 kişi kestik sonuçta. 6. Geri gelin lan.
No!
5 6 hala. No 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 no. 6 kill hiç ölmeden bitirdik arkadaşlar. Aynen, helal. Bence gayet iyiydi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne oldu şimdi? Yarım saatmiş lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz.